Duracak gibi. Başladı.
Kanka ben bazen ben de öyle öyle oluyor. Direkt F'e basıyorum. Num'a basıyorum. Adam gidiyor zaten otomatik. Num click.
Hangi damda abi, işaretlesene onu. Ben geliyorum bak.
Benim olduğum damda.
Bana sürpriz yapmasınlar. Bir yanda.
Siktir. Çok iyi.
Geldim bebeğim.
Çok iyi.
Ha sen öyle yerde sıkarsın ha yavşak.
Direkt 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 bitirmeye çalışıyor beni ya.
Diğeri geliyor.
Bura geliyor ya.
Bayağı kişi geliyor. Bu da gitti. Diğeri rushlayacak bana. Bu da gitti. Oh.
Çok iyi.
Uh. Duydun mu adamı?
İki araba mı yapsak ya?
Tam yerinde durduk ama. Aa! <laughs>
Onun arabayı bilmem.
Vay.
Ölüyoruz çünkü.
Amına koyayım hiç araba yokken de benim araca binme bundan sonra.
Oo.
Bazen mecbur kalıyorduk. Biniyorduk bunu.
Almayacağım mı? Öyle değil. <laughs> Bundan sonra yok diyor. Yok. Bro ne yapıyorsun lan?
Üç tekli motor zannetti de durdu. <laughs>
He.
dört x vardı.
Nasıl dört x nerede?
Masa üstünde.
Masa üstüne iniyordum lan. <laughs>
<laughs> Yok lan oradan bu dört x vardı. Ge- geçtik.
Ortalayalım değil mi ya? He? Bam. Let's go baby. Come on baby. Yeah. La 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 la.
Vay. Araba sesi duyuyorum. Evet. Sağ çaprazımızda.
Dur gördüm.
Aso saldır onlara.
Dalıyorum. Durabilir ha.
Oo, sol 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 sol.
Oğlum başka takım var.
Dur dur dur.
Buggy geliyor arkandan.
Oğlum burada ne oluyor?
Kafam yandı.
Muro yanında.
Sıcak koşuyorum harbiden ha.
Önümdekini aldım. Ana, o ne biçim smoke lan?
Arkadaşını kaldırıyor lan burada.
Burada burada burada. O Koray o tamam. Bu da tamam. Oh yeah, come on baby. Üf, vuramadım lan. Beri tepti. Şeyi de yok. Hiç eklentisi yok ya. At bunu keleş oynayayım daha ya. Buggy geliyor. Geliyor geliyor. Durdu lan. Ulan Koray koruyamadım. İçeride. Yan. İçeri yattı ya. Muro nerede, orada mı adam?
Bu binada.
Ha o mavide. İleriden. Kim deniyor oğlum? Nerede? Ottan gözükmüyor lan. Göremedim. Bildiğin göremedim adamı. Anam C dört. Kaç buradan kaç. Ha sen orada tamam iyisin yani. Ben kaçayım kendime dedim. Fuck. Bir kişi son mu öldü mü?
Yok, ileridekini vurdum.
Hadi bir patla.
Abi kendini mi öldürdü?
Ben anlamadım valla.
Bütün arkadaş takımını öldürdüm mal.
<laughs>
Raporlayın arkadaşını.
Izdırap. <laughs> O ne lan?
Anlamadım.
Pusingen mi? Pusi çıktı lan. Oh shit. <laughs> Muro ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ağaca çarptın.
Ha.
Aa, jimnastik yaptın lan. Jimnastik patinaj. Sağda araç var.
Çok kötü döndü ama ha.
Toros. Duracak gibi.
Aa, bu.
Bir tane daha yedi. Lan be ölmedi be Muro. Bassa mıydık gitmeye? Neyse.
Yürü yürü devam devam edelim.
<laughs>
O araba nasıl uçtu lan öyle orada? Nerede vurdun ki oğlum?
Güzeldi. Araba şey gibi kullandı. Rampa gibi lan. Bu adamlar afallamıştır ama var ya.
Nereye gitti aga?
Çok fena vurduk lan Muro.
Ee,
Aa sağda. Başka araba da geliyor ha.
solda araç var aga, ileride duracağım ya. Böyle olmayacak ya. Ha solda soldaki evlerde de araba var, orada burada duramam ya.
Oo. Şu tepeye al istersen diyeceğim de. <laughs> Alıştık ama takla. Takla king olduk. Bura çok açıktayız ha. Adam bana bakıyor şu an, hiç sallamıyorum onu.
Birini düşürdüm kanka.
Düşmedi.
Allah kahretsin ya, ne oluyor ya?
İki tane vurduk düşmedi ya. Dal, dala şuna ya, dalak ha.
Yürü yürü yürü.
Adam diyor ne oluyor adam?
<laughs> Ulan ben U M P alayım oğlum. Ne oluyor lan bunlara?
Ananı satayım. Nereye gitti o? Güzel abi.
Bomba attım, gitme.
Sağında. Çok iyi be adamsın.
Bomba attım oraya, gitme gitme.
Bak. <laughs> Dur burada. <laughs> Aa orada.
Allah kahretsin lan, sonra vuramadık onu. Bak. Gitme, adam dört kişi bunlar.
Tamam. Araba arkası. Hiç solu da sevmem ya. Molotov attı kaç.
Arkadan gidiyor ya.
Uzaktan yiyor. Sıçtım ben arkada. Çok fena sıkıştırdılar beni Murat.
Bir dakika o zaman.
Oğlum buraya gelme, geleceğim mi? Smoke atacağım. Ulan beni fakir. Oğlum burada. Ya giriş yok mu orada ya? Kapıda giriş yok mu abi?
Arkasına şimdi arkasına açacağım da.
Fuck.